Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlere Paint.net hakkında temel bilgileri vereceğim. Mesela şu tools'lar ne işe yarar? Veya işte şu layers, katmanlar hakkında falan. Yani Paint.net'in ilk önce ne işe yaradığından başlayayım. Paint.net bir resim düzenleme programı arkadaşlar. Yani bununla mesela Minecraft'ta bir texture pack yapacaksınız. Bunu bundan yapabilirsiniz. Veya bir fotoğraf çektiniz. Buna mesela bir yazı eklemek istiyorsunuz fotoğrafın altına. Bunu da bundan yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ilk önce şu seçme şeyiyle başlayayım. Mesela şu kalem zaten normal Paint'te de var. Şöyle bir tane çizgi çizdiniz arkadaşlar kalemle. Şununla bu bölgeyi seçersiniz. Mesela atıyorum CTRL C yapıp CTRL V yaparsanız arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu buraya kopyalanmış olur. Yani bu zaten kolay bir şey, yani seçmeye yarıyor. Şöyle koyalım yerine. Sonra arkadaşlar şöyle Enter'a basarsak. Evet. Sonra arkadaşlar şu seçme, ama bu nasıl bir seçme? Mesela şöyle seçiyorsunuz. Yani kendi çiziminize göre. Bu da arkadaşlar çok işe yarıyor bazı şeylerde. Bazı nasıl desem düzenlemelerinizde arkadaşlar. Böyle seçiyorsunuz. Gene aynı dediğim gibi CTRL C yapıp bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu gösterdik. Bunu gösterdik. Şu arkadaşlar, bu şey yani hareket ettirmeye yarıyor. Herhangi bir şeyi, her şeyi olur. Bu da bunun ne işe yaradığını ben de anlayamadım ama neyse işte bunu geçelim. Bu yuvarlak bir seçim yapmamıza yarıyor arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika. Evet. Bu büyüteç arkadaşlar. Yani basit şeyler bunlar. Şöyle büyütüyorsunuz. Şimdi bu Magic Wand arkadaşlar. Yani çok böyle seçmek, yani bununla seçmek biraz zor oluyor. Böyle tek tek, yani etrafta beyazlıklar kalabiliyor. Böyle şeylerde arkadaşlar şöyle şunu tıklarsanız kendisi otomatik olarak seçiyor arkadaşlar. Bu da yani özellikle de işinize yarayacak bir şey. Bu ne işe yarıyor? Bu büyüteçle büyüttüğünüzde resmi sağa sola götürmenize yarıyor arkadaşlar. Şöyle. Bunu anlattık. Bu bildiğiniz Paint'te olan boyama. Şuradan rengi seçebilirsiniz. Mesela şuraya boyayalım. Ha, şurası seçili kalmış. Enter'a basarsak. Evet. Gördüğünüz gibi boyayabiliriz.
Bu gradient ne demek? Şimdi arkadaşlar bu nasıl desem yani en iyisi anlatmakla fazla anlatılmaz yani. Şöyle renk geçişi gibi bir şey. Yani iki rengi birbirine böyle yumuşak bir şekilde geçiriyor. Mesela arkadaşlar birinci rengi sarı yapacağız. Böyle sarı yapıyoruz. Sonra buradan şurada gördüğünüz gibi iki tane renk var. Buna tıklarsak ikinci rengi seçeriz arkadaşlar. Bunu da kırmızı yapalım. Gördüğünüz gibi bir tane gradient yapmış olduk arkadaşlar. Yaptığınız bütün şeyleri Enter'la sonlandırabilirsiniz arkadaşlar. Bu paintbrush. Normal Paint'te de olduğu gibi arkadaşlar. Şuradan bir tane renk seçelim. Şöyle yani normal çizim işine yarıyor. Bu silgi ama bununla silerseniz şey olur. Yani beyaz bir katman bırakmaz. Şeffaf bir görüntü bırakır arkadaşlar. Bu normal kalem. Bunu normal çizebilirsiniz arkadaşlar. Bu şey arkadaşlar yani buradan renkleri seçiyorsunuz. Yani mesela ben şu anda kırmızıyı şuna basarsam bu renk benim çizeceğim renk. Şu yazı arkadaşlar böyle mesela yazabilirsiniz. Dur, yanlış yazdım. İşte böyle yazı yazmaya yarıyor. Başka ne? Böyle gözüktüğüne bakmayın, ben büyütüşle büyüttüğüm için yazı bu kadar çirkin gözüktü. Yani o yüzden. Şu çizgi arkadaşlar şöyle. Bir de güzel bir yanı var arkadaşlar. Şöyle çizgileri istediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz. Mesela bir tane yazı yaptınız. Şöyle etrafına kutu gibi bir şey yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Bu program sayesinde kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben şöyle bir şey yaptım. Yani bu yönü çok iyi. Bu şekiller arkadaşlar. Mesela ben bir kare yaptım. Buradan hangi şekli çizeceğinizi seçebilirsiniz. Burada özel şekiller falan var. Mesela kalp var. Gördüğünüz gibi orada bir tane kalp oldu. Şu içinin dolu veya boş olduğunu şey yapıyor, düzenliyor. Ne oldu? Yanlış bir şey bastım. Şimdi yani mesela bir ok çizeceksiniz. Şöyle hemen kolayca buradan çizebilirsiniz arkadaşlar. Başka anlatmadığım bir şey kalmadı. Şimdi size layer'lar hakkında birkaç bilgi vereyim. Yani layer'lar katmanlar oluyor. Buradan yeni bir tane katman eklediğimizde, buna tıkladığımızda mesela arkadaşlar şu anda ben bu katmana bir şeyler yapıyorum. Mesela yazayım GG, yani saçma bir şey yazayım. Şimdi buradan bu katmanda sadece GG yazıyor. Burada ise diğer yaptığımız şeyler var. Şimdi gördüğünüz gibi ben şuradaki tiki kaldırdığımda GG yazısı gider. Ben şimdi mesela şuraya bir çizgi çizeyim.
Dur, oraya değil. Şöyle rengini değiştirelim. Şöyle bir tane mavi çizgi çizdim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Layer 2'de o çizgi. Ama eğer ben buradaki tiki kaldırırsam hem GG işareti gider hem de o çizgi gider. Yani arkadaşlar layer'lar önde bir tane daha katman oluşturuyor yani. Oraya çizdiğim şeyler orada kalıyor. Duvar gibi düşünün. Yani mesela bir şey yaptığınız şurada. Bunlar genellikle şey için kullanılıyor. Mesela YouTube'da şey yaparken, kanal resmi yaparken şöyle çizgilere bakmanız lazım. Neresinin gözükeceğini bilmeniz için. Genellikle şöyle çizgiler oluyor. Yani düzenleyen kişilerde. Şöyle arkadaşlar. Mesela arkadaşlar normal masa üstünde sadece şu kısım gözüküyor diyelim. Yani bu layer atarsanız bunu buradan bunu kaldırdığınızda gördüğünüz gibi sonra bunu en son şu çizelge artık işinize yaramayacak. Çünkü bu resimde çıkmasını istemiyorsunuz. Buradan delete'ye basarsanız gördüğünüz gibi sadece burası kalır ve siz de işinizi güzelce halletmiş olursunuz. Ondan sonra başka ne yapabilirim? Evet arkadaşlar, şurası geçmiş kısmı. Burada yani sonsuza kadar silebilirsiniz yaptığınız şeyleri. Mesela ben buraya kadar yanlış bir şey yaptım arkadaşlar. Şuradan hemen üstüne tıklarsam oraya kadar olan şeyler silinir. Mesela şuna tıklarsam silinir. Ama mesela arkadaşlar ben çok önceden bir şey yapmıştım. Buna tıklarsam bundan sonra yaptığım şeyler de silinir. O yüzden arkadaşlar yanlış bir şey yaptıysanız hemen buradan tıklayın ve onu silin arkadaşlar. Bundan başka anlatacağım bir şey. Şu arkadaşlar resminize şöyle noktalar ekliyor. Bu da cetvel arkadaşlar. Benim fazla bir işime yaramıyor ama belki sizin işinize yarayabilir. Başka mesela şurada kırpma var. Şöyle yaptığınızda şöyle resmi kırpabilirsiniz hemen kolayca. Başka ne anlatabilirim? Bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.